Oğlum ne demiş bu dünyaya kadın gelenler?
Ayıp oluyor arkadaşlar.
Aha.
Ee,
Ayıp oluyor.
Hanımefendi merhaba.
Dal. Kim açtı bunu?
<laughs> Kim açtı lan harbiden?
Kim açabilir? Kim açabilir?
O ne lan, pipetle zurna çalar gibi amına koyayım.
Aşkım.
Zurnasını tım tım yar. Belalı moruk.
Efendim kanka.
Üç kız kardeşinden birini bana verir misin?
Lan ne yapıyorsun başımdan?
Yaşın kaç kanka?
Ne yapacağım moruk, yaşın ne önemi var?
Sanki yaşı tutsa verecek sanki kardeşim.
Ben öldükten sonra
Hayır gel konuş monuş diyeceğim yani, hani tanışın diyeceğim de.
bak moruk, ben öldükten sonra Uzi'ye kalacak zaten. Biz de böyle biliyorsun.
Ne?
Hayır, benim karım var.
<laughs> Ya oğlum bir sussana. Vay amına koyayım.
Ne diyor lan bunlar aşkım?
Tamam yok bir şey.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Burası. Oh, mola.
Dolduruyorum.
Heh geldim.
Lan orospu otur otur götüm şişti burada.
<laughs> Oğlum ben nasıl bir şeye denk geldim lan?
Bak. Yukarı bak yukarı. Ya aşkın. Ama ya.
Kanka siz pire misiniz?
Biz pireli değiliz kanka.
Yo, ben sana.
Of of ya.
Sen bir soda iç.
Canımsın.
Çöktüm vallahi buraya. Hevaller geliyor amına.
Dikkat.
Oğlum yengeyi niye tek bıraktınız amına koyayım?
Aldım.
Görüş kısıtlanıyor.
Kaç kız kaç. Bakıyorum ben kaç. Lan yürüsene.
Güzel zaten. Sanki sen bir şey fark etmez.
Vara vara.
3'te 3. Şurası.
Burası.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ayıp ulan, adam kalmadı.
Ben utandım yani.
Ah.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir yere.
Moruk bana bu saatte geliyorlar. Uğraşma. Uğraşma sana saplarım. Bak yengen de yok.
Bana mı?
Sana da saplarım kanka, ayıp ediyorsun.
Kanka bana bir saplasana be.
Olur moruk.
Gelin kulübeye gidelim. A'dan zevk almıyorum.
Neyden alıyorsun aşkım?
Allah.
O parlak kalbini sökerim senin.
Bir saniye. Heyecan yok.
Ben aralarına giremem.
Sakın heyecan yapma. Ananızı avradınızı sikerim size. Heyecan yok.
Görüş kısıtlanıyor.
Heyecan kesinlikle yapmayın. Kabul etmiyorum. Ananızı sikerim bak. Heyecan yapmayın ha.
Ateş edemedim ki daha neyini beğeneyim.
Kanka skinleriniz çok güzelmiş.
Kanka elim buz gibi ya.
Neyimiz çok güzel.
Skinler.
İyi. Skin? Tövbe estağfurullah. Yeni abdest aldım.
Kanka Valo'da mağaza yok mu ya?
Var kanka.
Pazar şeklinde CS'deki.
İçinde yeşil tumanlar var, sarı tıngalar var. İster misin?
Kanka bu mağazanın düşmesi lazım. Bak benim böyle bir var kanka, söyleyeyim mi?
Söyle kanka.
Of! Yanıyor.
Dolduruyorum.
Ona lan tek attı kafaya.
Görüş kısıtlanıyor. İyileşti. B'de düşman var. Dolduruyorum.
Teleport geldi.
Görüş kısıtlanıyor.
Görüş sağlıyorum.
Ulan diyor bir baktım yanımda 200, yanımdan 200'de bir karı geçti diyor. Umut diye. Karıyı ayı kovalıyormuş. Ayı ayı. Duydun mu lan?
Sova.
Efendim hayatım.
Kaç yaşındasın kanka?
13.
Vallahi ciddi soruyorum lan.
13?
Oğlum kızı vereceğiz lan.
13 moruk 13. Ben Berdel'e karşıyım amına koyayım, istemiyorum.
Kanka seni çok sevdim, kızı vereceğim vallahi.
Ya evet. Aşkım bu arada bayağı iyiymiş kanka ya.
Keşke hep bu şekilde hissedebilsem.
Yo yeah.
Silah mı istiyorsun kanks?
Bu kadar mıydı amına koyayım?
Fazla parası olan var mı?
Yengecim buyur, bombayı attım. Hürmetlerimi sunarım.
Satın almayı biliyor musun? B'ye bas kanka, benim yanımdan satın al de.
İste kanka.
Oradaki
Oğlum şu Deli Pop'tan hep nefret ettim. Konuşamadım amına koyayım.
Çekilin yolumdan.
Arkadaşlar oyun başladı hani.
Dursun bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Yenge report. <laughs> Büyüyünce kullanırsın amına koyayım.
Bak Eylül.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka adam eyle eyle çıkıyoruz.
Hadi biraz hareket.
Bu çocuk PKK'lı gibi çıkıyor ya.
Arka.
Spike A'da düştü.
Yürü git.
Çok iyisin.
Arka. Short'ta var.
Lambaya dikkat et.
Ayakta kalan son oyun.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Yenildi.
Oç.
Baksana kanka ya.
Korktum.
O da orada.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
47 47.
Sağdan
Ne yapıyorsun oğlum? Alsana vandalı. Bak zorla kendini siktirecek. Lan bombayı biz kuruyoruz.
Son 10 saniye.
Til.
Tek tabanca.
Al işte amına koyayım. <laughs>
Rakibi görünce bırak amına koyayım.
Fazla parası olan var mı?
Ne oldu lan Esenler'le Crips?
Fazla parası teşekkürler.
Aşkım kulaklarım kanadı amına koyayım yeter.
Sova sende skin ne var?
Moruk bende bir tane var, o da yaradanın verdiği.
O ne kanka?
Olmaz.
Yok sağ kulağım duymuyor zaten, ona tiltim. Anasını sikeyim.
Hala mı?
Yeniden savaşa.
Evet.
Ben yorulmadım.
Aa, adam
Hastaneye gitsene aşkım artık.
Yenge bir kırmızı ojeye at, kulakları duyar bunun.
Fazla parası olan teşekkürler.
Sen neyin peşindesin?
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Aşkımın. Gel lan bir götünü ısırayım aşkın.
850 lira 5 kişi.
Lan çık Phoenix.
Pardon kanka.
Abi
Kırın geçirin.
şuna bitiyorum ya. Baksana arkaya.
E git.
Ananı avradı. Çık kız. Oğlum bak harbi bir sövmeye başlarım burada var ya. Amına koydum, dereceli mi oynuyorsun? Bağıramıyor deyip neye bak.
Kanka rank sistemi nasıl?
Ananı avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya.
Peki.
Allah belasını versin ya.
Peki.
Herkesin işi belli.
Okey.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Okey.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Aşkım ver mehteri.
Teşekkürler.
Mehter dedim amına koyayım.
Ben gayim. Ben gayim. Ben gayim. Ben gayim.
Şimdi naneyin amına koyayım.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Ya.
Spike B'de düştü.
TP var. TP.
Son 30 saniye. Spike bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Yani abi ultideyken nasıl vuramıyorsunuz adamları amına koyayım ya? Adamların canı 1 1 1.
Işık şovuyla aklını
Yine gözümü sik. Tövbe.
A'da düşman var.
Orospu çocuğu burada.
Dolduruyorum.
Ay götüyorsa piklesin orası.
AWP var ha.
Jet halleder ya. <laughs> Jet halleder.
Bitti gitti. Buldum.
<clears throat> Alamadı izle.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Ananı sikim korktum.
Aldım gitti.
Bu yarının son turu.
Ne lazımsa alın.
İyi moruk, burada 4 aldık, her türlü öperiz ya savunmada aşkım.
Versenize kanka ya.
Yepis yeni çatışmaya gıcır taktikler.
Seri diğer oyuna geçelim. Gerek yok, bu maç dönmez yani. Adamlar koşa koşa sıkıyoruz bu çocukları.
Saldıranlar kazandı.
Güzel bir maçtı arkadaşlar. Herkes kanala abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmasın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.